Hepinize merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Ben Pixel Sulo. Bugün sizlerle arkadaşlar bu video efsane bir video geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videoda arkadaşlar güzel bir elmas kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki de gördüğünüz gibi son bölgede göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce lütfen abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Gerçekten destekleriniz çok beni destek ediyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Discord'umuza katılarak da günlük çekilişleri de alabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar ufak bir videoyu bölüyorum. Klanımıza gelecek varsa lütfen arkadaşlar söyleyin. Gelecek varsa arkadaşlar söylesinler. Şimdi hızlı bir şekilde artık taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu pek uzatmayı düşünmüyorum açıkçası. Hemen şöyle arkadaşlar, yani göstereceğim sizlere neler takacaksınız, neler yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi potionlar tarafından arkadaşlar en güçlü potion'unuz, işte potionlarınız neyse onu kuşanmanızı öneriyorum. Ki zaten bayağı ucuz, hiç önemli değil arkadaşlar. Coins ben takacağım, önemli değil. Oha, coins bayağı var arkadaşlar, önemli değil. Treasure Hunter da takın arkadaşlar. Çıkan Treasure Hunter'larda, yani çıkan Treasure'larda satabilirsiniz. Elması koyduk zaten, o belli arkadaşlar. Bir de bilmeyenler var. Speed Potion'da petleri ve oyuncuyu daha hızlı ilerletiyor. Bu da güzel arkadaşlar. %55 ilerletiyor. Baya baya iyi arkadaşlar, bilginiz olsun. Sprinkle kesinlikle koyuyorsunuz. Lucky Block ara sıra koymayı bence ihmal etmeyin arkadaşlar. Bence koyun çünkü baya güzel bir giftler çıkartıyor, ödüller çıkartıyor. Bence ona göre arkadaşlar, bence bunu koymanızı öneririm. Ve tabii ki Fortune Flag koyarsınız. Tabii arkadaşlar bütün squeak'ler işte neyse onları koyuyorsunuz. Siz kaç tane eat max yapıyorsanız onu yapın, bunu yapın. Şimdi arkadaşlar enchant kısmına geldim. Enchant kısmında arkadaşlar bir 3 tane elmas yeterlidir. Gerçekten yeterli. Bir tane Treasure Hunter, Super Magnet'ınız varsa ya da normal magnet'ınız varsa o da olur. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tane Strong Pet takıyorum. Bir tane Critical 9 koyuyorum arkadaşlar. Hepsi 9 gördüğünüz gibi. Ve yani arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel taktik aslında arkadaşlar. Bunları koyup şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde kasılalım. Ve şöyle göstermek istiyorum. Bendeki pet şu pet. Aynen, bendeki pet bu güçlü pet arkadaşlar. Bu ben bilmiyorum, çok açamadım bundan. Ama bilmiyorum yani daha güçlüsü çıkar mı bu? Mesela bu çıkarsa bundan daha mı güçlüsü olur? Hiç bir denemedim ama bence bu bayağı bir güçlü. Bakın arkadaşlar, ikincisi buysa büyük ihtimalle bu olur. Yani en sonuncusu belki bunun gücünde olur. Bu event pet'indeki olur arkadaşlar. Onun için bilginiz olsun. Bence bu petlerden varsa, ki bayağı ucuza satılıyor arkadaşlar. Bu petlerden varsa bence yapın arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Sprinkles'ı maksimum. Bu maksimum. Sonra salıyorsunuz. Sonra bir tane lucky block atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da şöyle yapın. Evet, çok güzel arkadaşlar. Bayağı güzel kasma taktiği. Bilmiyorum arkadaşlar, bence güzel bir kasma taktiği arkadaşlar. Bayağı bir ya çok elmas veremiyor nedense, onu çözemedim pek.
Onun için yani Strength koydum arkadaşlar. Siz söyleyin. Yani Strength ve Critical koydum. Onun için arkadaşlar. Koymasaydım büyük ihtimalle o elmaslar bayağı düşerdi. Ve gördüğünüz gibi hatırlıyorsunuz arkadaşlar 5 dakikada 70K falan alıyorduk. Şimdi çok hızlı kırmadığımız için çok fazla alamıyoruz. Ama bakalım arkadaşlar 5 dakikada kaç alacağız? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir de buna girmeyi ihmal etmeyin. Bir dakika bakalım. Ne? Ben şu benim gözüme çarptı. Ne diyor? Total rooms visited. Ha. Anladım. Kasmayaları atarız da. Hocam yani olmaz ama böyle. Helal Enes. Helal koçum sana. Şimdi bakalım arkadaşlar. Başka kimse donate atmıyor. Bu atmıyor. Bu atmıyor. Bu zaten adam istese bir yıldır atmazsa yine hiç gerek yok. Bu benim yan hesabım. Bu da benim. Bu benim Abdülkadir'im. Tam önemli değil. Sen atman gerekiyordu. Sen önemli değil. Aynen arkadaşlar. Bunlar en azından bir kişi atsın arkadaşlar. Aynen neyse. Şimdi 2 dakikada yani 1,5 dakikada 15 tane kastık. Oğlum fare git. Ha burada tamam. Ekran büyük göremiyorum fareyi amına koyayım. Bence güzel bir elmas alacak mıyız beyler? Sizce ne diyorsunuz? Bence lan ha. Bence diyorum ki güzel bir elmas sayısı alırız ya hadi. Vallahi alırız baba. Birkaç alırız arkadaşlar. Benim tahminim ya güzel bir alırız. Güzel güzel güzel. Güzel bence alırız arkadaşlar. Şöyle hatta çıkan itemları da satmayı da unutmayın arkadaşlar. Ha, kesinlikle bakın. Yani güzel itemlar çıkıyor bilginiz olsun ki. Ama işte ben bunları bekleyeceğim. Bunları fiyatı artarsa mükemmel bir şey olur. Artmazsa bayağı zarardayız. Çünkü ben yayın yaparken ben bunlara yani 600 tane vardı ve hiç huge çıkmadı. Ve o 600 tane aldım ve 40 milyon 30 milyon harcadım. Huge alabilirdim ben bununla. Ama yapamadım. Önemli değil arkadaşlar. Fruitleri satabilirsiniz. Bakın arkadaşlar gerçekten satmanızı öneririm. Fruitleri bunu satmadan bunları satın. Bunlar eğer 3000 5000 ne kadar varsa bunları hepsini satın arkadaşlar. Ya da toplayın öyle topluca satın. Bayağı iyi oluyor. Giftler zaten çıkıyor. Açarak da elmas kasıyorsunuz yani bu da kolay bir şey arkadaşlar. Bakalım aha. Oğlum niye zaman çok az ilerliyor? Ben bunu çözemedim. Ama neyse arkadaşlar ya 2 dakika kaldı ve 34K aldık. Şimdi bilmiyorum şurada bir güçlü pet varsa daha güçlü pet varsa bakarız. Harbi bakarız arkadaşlar. Tabii TNT atarsanız da güzel olur. Ha bir de petlerde arkadaşlar elmas artı glittering, elmas, glittering ve TNT var arkadaşlar. Bunlar da böyle arkadaşlar. Huge'ler düşüyor. Vay güzel bir 13 milyonu nereden alabilirim?
13 milyonu güncellemede alabilirdim. Hype gift vardı, alamadık. Neyse. Ya ben daha bugün arkadaşlar geçtim son bölgeye, bilginiz olsun. Daha saat 6'da bugün geçtim son bölgeye. <laughs> Onun için yani oynamıyordum oyunu. Dediğim gibi videolar için oynuyorum oyunu. Video çekmek için oynuyorum oyunu. Ve bakalım. Şimdi burada enter diyor. Enter'e gerek yok ki biz zaten baya bir şey yaptık arkadaşlar. Hadi son bir dakika ve son bir dakikada bakacağız arkadaşlar. Bence ben bir son bir dakikada bir tahminim 55K verir. Bu %100 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dediğim gibi yani tahminen bu mouse'u göremiyorum. Tahminen bu arkadaşlar ya pek bir şey değişmedi aslında. Şöyle bence arkadaşlar burada kasılın, tamam mı? Kasılın burada. Ama ayrıyetten de şuralara kasılın. Burada çıkan itemlar da pahalı yani ona göre. Bir bakalım ben klanlar adamlar nasıl kasıyorlar. Gül 300 mü? Adamlar aslında girebiliriz ha biz. Bak istesem de girebiliyoruz ha. İstesek de girebiliyoruz ki. O zaman gireriz. Da ki kimse kasmıyor. Niye? Girebiliyoruz da kimse kasmıyor. Aynen 50'si 60K verdi. Aynen arkadaşlar. 60K sayın onu. 5 dakikada 60K bence iyi bir sayı, bilginiz olsun. Ve arkadaşlar tamam, başka bir şey yok arkadaşlar. Tabi balonları da kırmak isterseniz kırın. Balonlar taktiği ilk ben buldum. Kimse şey konuşmadı. Ha, benden çalmış olanlar var arkadaşlar ama yeter abi, ayıp oluyor. Tamam arkadaşlar, bunlar da güzel arkadaşlar. Neyse ben dediğim gibi son bölgede elmas kasmayı gösterdim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Free to play'ler mi o şey yani free to play'ler mi yani şey için mi onları pek bilmiyorum. Arkadaşlar yani kısacası ben son bölgede gösterdim. Size artık neyiniz varsa neyiniz yoksa ben pek bilemiyorum onu. Neyse arkadaşlar, kısacası ben gösterdim. Free to play'ler için olsun olmasın arkadaşlar, hiç önemli değil. Ve şunu bir kıralım bakalım kaç veriyor. 2 tane verdi. 4 tane. Vallahi iyi verdi. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 dakikada 60K 60 bin elmas topladık. Gerçekten bu çok iyi bir sayı arkadaşlar. Yani saate hesaplayın arkadaşlar. Benim matematik yetmiyor ama aynen bir 20 dakikada 240K, 20 dakika 480K. Neyse arkadaşlar siz hesaplarsınız dediğim gibi. 700 mü 800 mü? Neyse arkadaşlar. Siz hesaplayın arkadaşlar günlük kaç alıyorsanız. Tabi fortune flag'ları da unutmuyorsunuz. Yani fortune flag'ları yani sprinkle'ları da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunları koyuyorsunuz. Her 3 saatte bir değiştirmeye çalışın bence. Değiştirirseniz ki bayağı iyi olur arkadaşlar. Yanlışlıkla buna girdim. Önemli değil, hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatmadan arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. TikTok'umuzda, TikTok değil lan, Discord'umuzda arkadaşlar katılın, çekilişler yapıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bay bay.